Lan! Lan! Gel lan buraya! Lan! Bırakın lan beni! Polat tut! Lan bırakın! Abi bir dur da bir dur! Ne duracağım lan, ne duracağım, herif evleneceğim diyor. Eşek başı mıyız lan biz burada?
Değilsin abi, değil.
Bırak! Bırakın oğlum beni! Lan bırakın!
Ay bir tanem sen iyi misin ha? Babaannem. Tontişim. Ne oldu sana böyle ya?
Cici, cici, kaçı.
Yüz felci geçirdi, dili de tutuldu. Stresten dedi doktor.
Ya da cici, da sana fifi, findi da ya.
Evet. Ne diyor?
Cicikçi, sana fındık yok diyor.
O yüzden?
Kalıcı mıymış bu yüz felci?
Yok, geçiciymiş. Ama üzülmemesi lazımmış. Eğer üzülürse, yani eğer üzülmezse çok kısa zamanda atlatabilirmiş.
Lan ben onu öldüreceğim.
Bırak abi, bırak abi.
Bırak!
Vallahi bırakma.
Bırakın lan! Bırakın lan! Ben hiç bırakmam. Lan bırakın oğlum, bırakın lan! Adam mısınız lan siz? Herif burada izin almadan kızla evleneceğim diyor. Siz gidip onu tepeleyeceğinize beni tutuyorsunuz lan. Tüh lan size. Tüh lan, yazıklar olsun lan size.
Evleneceğim dedi, bunları yapıyor bize. Bir de gerçeği söylese Karadeniz'e gömer hepimizi.
Toprak sakin.
Sakin. Sakinim Leyla. Kalk. Kalk lan. Bana bak oğlum. Şunu kafana sok. Yok sana kız falan. Defne, sen de şunu kafana sok. Bizim Araslarla işimiz bitti.
Toprak abi. Bir dinlersen.
Lan sus! Bak hala konuşuyor lan. Defol git lan evimden. Defol git bak, elimden bir kaza çıkacak ha.
Defne'yi almadan hiçbir yere gitmiyorum. Çünkü o benim...
Yavaş gel da yavaş gel.
Defne'yi alacaksın. Defne'yi alacaksın öyle mi? Duydunuz mu lan? Defne'yi alacakmış. Bak bakalım alacak mı Defne, bulabilecek misin?
Abi, abi dur, abi dur, abi.
Defne'yi bırak! Defne'yi bırak!
Bırak abi, bırak. Toprak vallahi iyice delirdin ayol. Bırak.
Defne'yi kilitleyemezsin.
Öyle bir kitlerim ki.
Bak ben kaçırdım onu. Zorla kaçırdım. Onun hiçbir suçu yok. Defne'nin hiç suçu yok.
Ya kıyamam ben sana. Yalın beni sakın merak etme, tamam mı?
Defne. Defne güzelim. Bana yap ne yapacaksın. Onu bırak.
Lan sana mı soracağım lan? Lan sana mı soracağım oğlum? Defol git lan buradan, evden bir kadar çıkacak.
Abi!
Lan defol git buradan. Oğlum alın bunu buradan. Abi bir dur lan bir dur. Dur. Yalın sen de çık git.
Hiçbir yere gitmiyorum. O benim karım.
Tamam da tamam hadi. Hadi Yalın Aras yürü. Daldık başa bela yürü.
Bundan sonra bu kilit açılmayacak. Anlaşıldı mı?
Toprak.
Leyla kes! Hiç kimse bu odaya girmeyecek. Hiç kimse.
Ya Defne'ye bir zarar verirse?
Vermez. La bir kere ben buradayım ben. Kaldı ki abim kıyamaz Defne'ye, sen merak etme. Hadi sen git koçum. Ben seni arayacağım.
Ya nasıl bırakıp giderim? Karım lan o benim karım.
Enişte. Senin karın bana emanet, bana. Tamam mı? Abisine.
Babaanne o durumda olmasa burayı yakar yine alırım karımı.
Yakarsın koçum. Yakarsın. Babaannem bir iyileşsin. Beraber yakarız. Ama şimdi git. Hadi.
Bu işe bir çare bulup döneceğim. O zamana kadar Defne sana emanet. Hepinize.
La tamam anladık da hadi bir git. Anladık ben halledeceğim tamam dedim hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.